Selamünaleyküm Temel Bey.
Aleykümselam torunum. Buyur otur.
Duydum ki demir yoluna gece bekçisi aranıyor.
He doğrudur, arıyorum.
Ben de iş arıyorum.
Demek işsizsin.
İşsizim he.
Ne zamandan beri işsizsin?
Annem öldüğünden beri.
Annen ne zaman öldü?
Ben doğduğum zaman. Yani demem o ki sizinle çalışmak isterim.
Tamam. Ama önce seni çok iyi bir sınav yapmamız lazım.
Olur, istediğinizi sorun.
Buyurun dışarı. Gidelim beraber. Buyurun. Söyle bakalım. Demir yolu geçidinde duruyorsun. İki tren ters yönden hızla birbirine yaklaşıyor. Sen de tam ortadasın. Kaçma imkanın yok. Ne edersin?
Bekçi düdüğümü çalarım.
Diyelim ki bekçi düdüğün bozuk. Çalışmayı. Ne edersin?
O zaman da bayraklarımdan işaret veririm.
Diyelim ki gece ne edersin?
O zaman el fenerimle işaret veririm.
Diyelim ki el fenerinin pilleri bitmiş, o da çalışmayı. Ne edersin?
O zaman da karım Fadime'ye haber veririm.
Niye ula?
Gözün aydın Fadime, duaların kabul oldu derim. Kocan eli.
Nasıl?